Ömer'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Ömer dizisi efsane bir bölümle bizleri bekliyor olacak. Ömer bölümde bakalım arkadaşlar Gamze ile arası açılacak mı? Çünkü arkadaşlar Gamze Ömer'den habersiz çok büyük bir olay yapmaya çalıştı. Bebeğini aldırmaya çalışması adeta bizleri üzdü diyebiliriz arkadaşlar. Peki Ömer bu durumu nasıl karşılayacak? Gamze ile arası daha da açılacak mı? Evet arkadaşlar, önümüzdeki haftalarda Gamze ve Ömer arasının tabii ki de biraz açılacağını düşünüyorum. Ama arkadaşlar Gamze'nin bu yaptığı hareket adeta Ömer'i de güven sorunu yaşatacak. Önümüzdeki bölümlerde Gamze'ye güven sorunu yaşayacak. Öte yandan güven sorunu yaşayacağı bir karakter ise Şule olacak arkadaşlar. Açıkçası Şule'ye normalde hiç güvenmezdi ve Şule'nin haber vermesiyle adeta Gamze'nin Gamze'nin bebeği aldırmasını önleyen Ömer Şule'ye daha da yakınlaşacak arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde Şule ve Ömer'in yakınlaşması adeta Gamze'yi kıskançlık krizlerine sokacak diyebiliriz. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de lütfen kanala abone olarak, video beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.